İpek böceğinden elde edilen yaş koza bekletilip kuru kozaya dönüştürülür. Ardından kuru koza işlenerek ipliğe dönüşürmüş. Paraşüt ipi üreten bir fabrikada yaş koza kurutulurken kütlesinin %87,5'unu kaybediyormuş. Burası önemli. Kuru kozadan da %25'i kadarıyla iplik üretiliyormuş. Bir fabrikada bir ipek böceği üreticisinden 2 üzeri 11 kilogram yaş koza, diğerinden ise 2 üzeri 8 kilogram kuru koza satın alınıyor. Elde edilen ipliğin tamamını ise kilosu 2 üzeri 11'den satıyormuş. Buna göre diyor elde ettiği gelir ne kadardır? Hemen buna bakalım. Burada %87,5'unu kaybetmişti. O zaman elinde kalanı düşünelim. Elinde kalan %100'e tamamlamak için ne kalır? 12,5. %12,5. Bunu kesir olarak yazalım. 12,5 bölü 100. 10'la genişletelim. 125 bölü 1000 elde ederiz. Bunu da arkadaşlar sadeleştirirsek 1 bölü 8. 1 bölü 8'i de biz üslü ifade olarak yazarsak 2 üzeri eksi 3. Yani elinde 2 üzeri eksi 3'ü kalıyormuş. Hemen bakalım ne kadar yaş koza aldı? 2 üzeri 11 yaş koza aldı. İşlemlerimizi yapalım. 2 üzeri 11 yaş koza aldı. Elinde kalanı ise 2 üzeri eksi 3. Yaparsak 2 üzeri işlemini yapalım. 2 üzeri 8 buluruz. Kuru koza oldu burası değil mi? Bitmedi. Kuru kozadan ise %25'i kadar iplik üretiyor. %25'in zaten 1 bölü 4 olduğunu biliyoruz. 1 bölü 4'ü de 2 üzeri eksi 2 olarak yazabiliriz. Elinde kalan bu 2 üzeri 8'i 2 üzeri eksi 2 ile çarparsak 2 üzeri 6 kilogram kuru koza. Kuru kozadan ne oluşan iplik. Şimdi 2 üzeri 8'e geçtik. 2 üzeri 8 direkt kuru kozadan başlıyor. Yani hemen 2 üzeri eksi 2 ile çarpacağız 2 üzeri 8'i. Zaten aynı işlem burada görüyoruz. 2 üzeri 8 ile 2 üzeri eksi 2'yi çarparsak oradan da 2 üzeri 6 gelir. İkisini topluyoruz. 2 üzeri 6 ile 2 üzeri 6'yı toplarsak 2 tane 2 üzeri 6 eder. Yani 2 üzeri 7. 2 üzeri 7'yi kilosunda 2 üzeri 11'den satıyor. 2 üzeri 7 çarpı 2 üzeri 11, o da ne eder? 2 üzeri 18. Bunu düzenlersek şıklarda 2 üzeri 18 olmadığını görüyoruz. 8 üzeri 6 elde ederiz. Cevabımız B seçeneği olur çocuklar.